Herkese selam dostlar. Tekrar Sezo ve Hüso kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün yine hafta sonundayız. Şu anda birazcık yağmur yağıyor. Bugün sabahtan beri yağmur yağıyor arkadaşlar. Dün otuz beş derece sıcaklık vardı. İşte bir öyle bir böyle Almanya'nın havası maalesef ama güzeldi. Demem o ki yorucu bir haftayı geride bıraktık ve yine hafta sonunu getirdik. Biraz daha şu anda ben yalnız bahçeye indim. Bizim arkadaşlarımızdan bizim yaptığımız domatesleri veya biberleri görmek isteyenler varmış. Hakikaten merak ediyorlarmış. Ama oldukça da güzel oldu. Tabii sıcaklar varken oldukça sulamaya çalıştım. Biraz kendilerine geldiler. İşte bugün dedim ya sabahtan beri yağmur yağıyor. Hatta şu anda biraz çiliyor. Ama güzel oldu. Sizlere isterseniz ön taraftan da göstereyim dostlar. Geçenlerde üşenmedim dostlar. Bu şeyi yaptık, çayı yaptık. İlk defa böyle bir çay içtim. Daha önce bilmiyordum bunu daha doğrusu. Bak inanın hiç içmemiştim ama hakikaten hoşuma da gitti. Çok güzel oldu. Yani bilmediğimiz çok şeyler var hayatta ama yapacak bir şey yok. Görmeyince bilmiyorsun. Bakın çiçeklerimiz açmaya başladı kendine özgü. Ha bakın bunun fişini taktım. Kendi kendine yapıyor bizim havuz kuşumuzla beraber. Güzel oluyor. Ya işte bizim soğanlarımız da <laughs> oldu ama otlandı. Ha bakın arkadaşlar önde iki tane patlıcanım var. Üzerinde hatta altta gözüküyor mu bilmiyorum. Patlıcan dahi var üzerinde. Hakikaten bir olup olmayacağını bilmiyorum. Bizim ev sahibimiz dedi ki inan ki olmuyor ama dedi denemekte yarar var. Bakın incirlerimizi her zaman gösteririm ben seviyorum. Bakın domatesler arkadaşlar çığ gibi büyüdü. Bakın üzerinde oldukça domates var. Çeri domates. Umarım böyle güzel yapmışımdır. Şu alttaki dostlar bunlar e, büyümeyen yerde olanlardan, büyük domateslerden. Üç tane de yanında e, şeyimiz var. Söyleyin. Çeri domatım var. Ya bunlar hep söylüyorum da bunlar şey yer elması. Aa bakın. Özellikle göstereyim. Üzerinde biberimiz dahi olmaya başladı çiçeklendi. Bunlar ilk yaptığımız biberler. Onlar tabii diğerlerine nazaran biraz daha önce olduğu için daha biraz daha büyük gözüküyor. Evet, bunlar da en son, hatta bunun videosunu çekmiştim. Yaptığımız biberler aralarında doldurmuştum. Ha, bunların da e, geçenlerde bir arkadaşımız geldi, dedi ki bunların alt yapraklarını hep e, koparın. Bunları bugün yaptım. Biraz da diplerini çapaladım.
Bakın salatalıklarımıza üzerlerinde var ama küçük küçük. Hakikaten <laughs> ilk defa yapıyorum. Vallahi ben de en az heyecanlıyım. Olup olmayacağını bilmediğim için de bir şey diyemeyeceğim. Ama olacağı benziyor. Bakın o kadar da üzerinde çok çiçek var. Bilmiyorum, en azından güzel gözüküyor. Olmasa da fark etmez. Ben böyle şeyleri sevdiğim için. Öyle. Ha, bu arada su depomuz da doldu sayılır. Bence de güzel oldu. Ama dostlar dün öyle bir sıcak vardı. Öyle bir sıcak vardı. Yani bir de çalıştık. Biliyorsunuz ben kaynak yaparken de üzerime ceket giyiyorum. Altım biraz kalın oluyor. Kaynağın e, sıçramasından gelen ateşi önlemek için üzerime kaske takıyorum falan derken sıcaktı ama hakikaten. Ama ben alışkın olduğum için bazen ne yalan söyleyeyim zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok dostlar. Hayat devam ediyor. Bakın şu incirlerin güzelliğine bakın, yemyeşil. Ha, bu arada nanelerimize bakın arkadaşlar. Yarı ot, yarı nane. Ama naneler en azından belli oluyor. Bunları kaynatıp içmesini de seviyorum, ne yalan söyleyeyim. Hoşuma gidiyor. Bakın. Aa, havuz kuşuma ayrı bir güzelliği var. Arkadaşlar geçenlerde bunların sarmasını yaptık. Hakikaten harika oldu. İnanın taze taze çok güzel oldu. Daha var ama şeyimiz yok. Sezon yapmasına bağlı. Ama yakında biraz daha toplarız gibime geliyor. Aa, bu sene üzüm de çok üzerinde. Bakın her taraf böyle. Oho, maşallah maşallah maşallah. Ha, size arkadaşlar arkada böğürtlenleri göstermek istiyorum da. Bizim değil ama bakın. Vallahi Allah. Hakikaten harika olacak. Ama bunu ileride görmüştüm, sizlere anlatmıştım. Yol kenarında o kadar çok ki buralarda. Artık olmasını bekleyeceğiz. Hatta burada dut bile varmış arkadaşlar. Benim e, komşum söyledi. Bir tane arkadaşın oraya gitmiş. Oğlu dut ağacı varmış. Kırmızı dutlardan. Demiş arkadaşlarına al gel toplayın bunları. Ama <laughs> o kadar da artık utanırım dedim ya. Olmasın. Yani. Bakın kirazlarımız bitti. Yani.
Fazla bir şey yoktu zaten. Dediğim gibi şeyler var, şeftaliler var. Bakın. Onlar da artık bilmiyorum tam ne zaman olur ama bu sene maşallah güzel. Aslında bunlar biraz en azından biz şey olmasını istedik. Söyleyin şunu, ilaçlamadık. Ama belki daha güzel de olabilirdi, bilmiyorum. Olur ama ya. Yapacak bir şey yok. Ama en enteresan olan dostlar, bakın armut ağacına. Öyle bir armut var ki üzerinde. Sana videomda gözüküyor ama bakın. Bunlar iplerden tutuyoruz ama bu ipleri koparır gibi geliyor. Hakikaten güzel ama. Yani benim tahminim bunlar Williams armut diyorlar. Ya yanlışsam kusura bakmayın. Ben öyle tahmin ediyorum en azından. Ha, dediğim gibi her zaman gösteriyorum bunda. Bunda yok. Bu incir ağacında bu sene hiçbir şey yok. Ya. Ha, çileme de biraz geçti. Ama böyle. Ha. Arkadaşlar bunun ismini bilmiyorum ben. Ama bakın ne güzel. Öyle. En azından dışarı çıktım, böyle rahatlık hissini veriyor insana. Bazı suyu açıyorum. Su, suyun sesi geliyor. Güzel oluyor. Sanırım size de geliyordur. Biraz önce bir arkadaş vardı burada, oturuyorduk beraber. Sohbet ettik biraz. Aslında yalnız da sayılırım burada. Sezon da şu anda içeride yağmur çiliyor, ben inmem dedi. Ama o da yemek hazırlayacak. Biraz sonra yemek yiyeceğiz sezonla. Yani demem o ki günlerimiz böyle geçiyor arkadaşlar. Hafta içinde biliyorsunuz hiçbir şey yapamıyoruz. Akşam geç geliyorum. Yani yine hava geç kararıyor ama yorgunluktan bir şey yapamıyoruz. Şimdi burada havuz kuşunun sesiyle, yani suyun sesiyle daha doğrusu öyle diyeyim. Oturup biraz dinleniyorum. Biraz sonra yukarı çıkıp sezonla beraber yemek yapacağız. Yemek yiyeceğiz. Öyle. Hafta sonumuz böyle geçiyor. Hatta geçenlerde e, Mainz'e gitmiştik sezonla beraber. Orası çok güzel bir şehir. Hakikaten görülmeye değer bir şehir. Ben öyle beklemiyordum. Gerçekten güzel bir şehir. Onun çevresinde üzüm bağları var. Nasip olursa o tarafa doğru da gideceğiz. Ha, şu anda yukarıdan uçak geçiyor. Öyle ya.
Ne diyeyim arkadaşlar, kısa oldu ama merak eden arkadaşlar için en azından göstermeye çalıştım. Çünkü hakikaten ne yaparsanız bu çevrede oluyor galiba. İklim biraz daha tabi burada Türkiye gibi değil ama oluyor yaptığında. Mesela bak bugün arkadaşım dedi ki dut ağacı varmış burada. Mesela onu hiç görmemiştim. Var. Ama bu ilti üzümünün olduğu yerlerde yani o da oluyordur muhakkak. Ve oluyormuş da daha doğrusu. Öyle yani. Ne diyeyim? Evet sevgili arkadaşlar, kısa oldu ama öz oldu. Daha sonraki videolar tekrar görüşmek üzere diyeyim. Herkese iyi hafta sonları. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.